Selamünaleyküm arkadaşlar. Allah'ın rahmeti bereketi üzerinize olsun inşallah. Günaydınlar, gününüz aydın, kalbiniz aydın olsun. Rabbim tüm aydınlıkları nasip etsin inşallah. Huzurlu, sağlıklı, güzel, bereketli aile hayatı nasip etsin arkadaşlar. Bugün Hasanpaşa köftesi yapacağız. Onun için patateslerimi soyup haşladım. Tuz, biraz da tuz ekledim içine. Şimdi onların patateslerimizin iç, patateslerimin içine biraz e, tereyağı, birazcık süt, azıcık açmak için e, karabiber ve e, toz biber ekledim. Onları blenderdan geçiriyorum şu an. Yapımına geçelim inşallah. Herkes iyidir. Herkese sağlık, afiyet diliyorum arkadaşlar. Konserve garnitür kullanıyorum arkadaşlar. Yıkadım güzelce. Suyunu süzdürdüm süzekte. Akşamdan hazırladığım Hasanpaşa köfteleri streçledim. Dolapta koku geçer çünkü. Bunları güzelce tepsilerime alacağım şimdi.
Açmadan, kırmadan.
Güzelce yerleştireceğim tepsime. Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi içlerini dolduracağız. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi garnitürlerle minik minik içlerine koyacağız. İsterseniz sadece bezelye de koyabilirsiniz arkadaşlar İçine. İsterseniz sadece patates püresiyle de doldurabilirsiniz. Ama böyle rengarenk güzel oluyor, lezzetli oluyor. Bu şekilde. Eğer sizin sıkma torbanız varsa onunla da yapabilirsiniz arkadaşlar. Daha kolay oluyor. Ben kabıma su aldım. Kaşığımı her seferinde ıslatıyorum ki rahat dökülsün diye. Bu şekilde. Şimdi Hasan Paşalarımız fırına gidiyor arkadaşlar.
Üzerlerine de kaşar koyacağız.
Bir de böyle küçük tepsim çıktı. Sık sık olduğu için bayağı bir köfte aldığı için fırına sürüyorum şimdi. Biraz bir yirmi dakika kadar pişireceğim orada. Şimdi arkadaşlar sosunu ayarlıyoruz. Domates ve biber salçamızdan ekliyoruz. iki yemek kaşığı biber salçası. iki yemek kaşığı da domates salçası ekleyeceğiz. Benim kaşığım kepçe şeklinde olduğu için.
Bu şekilde. Şimdi bunu suyla açacağız. Şimdi sosumuza biraz tuz ekliyoruz. Şöyle biraz da kekik ekleyeceğiz arkadaşlar, lezzet versin diye. Dağ kekiği bu. Kaşarımızı ekleyeceğiz yirmi dakika sonra.